Merhaba arkadaşlar. Bugün yarenimle beraber sizi çok güzel bir yere götüreceğiz. Ee, Türkiye'deki varlığı sorgulanan bir hayvan var. Bazı kaynaklara göre Türkiye'de hiç yaşamamış, bazı kaynaklara göre ise yaşamış. Yani burada e, görünen bir hayvan. E, duymuşsunuzdur daha önce Anadolu parsı veya Anadolu kaplanı diye de geçiyor. E, şu an Antalya Kaş'tayım. Burada tarihi bir e, su sarnıcının üzerinde herhalde onun figürü, onun resmi var. E, onu görmeye gideceğim. E, işte orada da konuşuruz en azından nasıl e, Türkiye'deki varlığını, işte ne zaman nerelerde görülmüş, bunları orada da konuşuruz. Hadi hep beraber gidelim bakalım neler göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu an Kalkan'la Elmalı arasında, Kalkan'dan Elmalı'ya giderken üç kilometre civarı sağda şöyle bir su sarnıcı var. Ee, bana göre yani Osmanlı Devleti'nden kalma bir su sarnıcı, çünkü üzerinde Osmanlıca bir kitabe var. Ee, asıl konumuz tabii su sarnıcı değil. Su sarnıcının üzerinde bulunan bir hayvan figürü. Yani Anadolu parsı olduğu söyleniyor. Buradaki civardaki insanlarla konuştuğumda tabii önceden burada yaşamış bir Anadolu parsı veya Anadolu kaplanı figürü olduğu söyleniyor. Şimdi günümüzde böyle bir hayvanın varlığı şu anda sorgulanıyor. İşte gerçekten böyle bir hayvan var mı, yok mu? Bazı kaynaklara göre Türkiye'de böyle Anadolu bir parsının yaşadığı düşünülüyor. Ama bazı kaynaklar da böyle bir hayvanın olmadığını, İran parsının işte İran parsı olduğu söyleniyor. Ama tabii günümüzde yapılan genetik çalışmayla, genetik çalışmalarla Anadolu'da böyle bir türün varlığı düşünülüyor. Daha çok İran parsının alt kıs, alt bir e, türü olduğunu. Burada su sarnıcının üzerine öyle güzel resmedilmiş ki, hani şimdi bunu görmeyen veya bunu bilmeyen bir insan çok hani bunu bu figürü buraya resmedemez ya da işleyemez. Demek ki böyle bir tür burada yaşamış ki Anadolu parsı böyle burada yaşamış ki bu insanlar bunu buraya resmetmişler. Daha çok böyle kapının işte sağ tarafında gördüğünüz gibi bir e, figür var. Diğer tarafta da olduğu görülüyor ama sadece kuyruk kısmı kalmış. Şimdi e, biliyorsunuz ülkemizde restorasyon çalışmalarını, e, muazzam bir restorasyon çalışmaları var ülkemizde bizim. Yani aslında hiç restorasyon yapmasalar daha iyi. Çünkü olan e, güzellikleri kapatıyorlar. Mesela İstanbul'da birkaç camide görülmüştü. İşte güneş saatini badanayla sıvadıkları, işte ne bileyim alçıyla sıvadıklarını, böyle şeylere görmüştüm. E, şimdi bunu da böyle hazır ayaktayken kayda alın ki e, ileride böyle bir işte güzel bir eserin varlığını en azından arşivlemiş olurum. E, çok güzel bir eser gerçekten yani. E, Yolunuz düşerse burayı resmedin. Çünkü ileride ne olur, bu yapı kalır mı, yıkılır mı? Şu an içinde su var ama kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu bilmiyorum. Zaten kapısı açıksa çok kullanılacağını sanmıyorum. Ee, çok güzel bir eser arkadaşlar. Yani Anadolu Parsı'nın ülkemizde yaşadığının bir kanıtı gibi bir şey. Çok güzel resmetmişler. Böyle biraz mozaik gibi, hani mozaik taşlarla işlemişler. Çok güzel bir eser.